Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Ee, biz biliyorsunuz dün doğum gününü falan yaptık. Ee, bir de şöyle gördüğünüz gibi e, Demet'in e, ablası böyle tokalar e, yapıyormuş arkadaşlar. Hani böyle dikiyorlarmış. Hemen de taktım, valla çok rahat, çok hoşuma gitti. Hatta bir tane daha var. E, verdi. Çok teşekkür ederim. Valla çok beğendim. E, hatta nasıl yapıyorsa aslında birkaç tane daha sipariş verip çok hoşuma gitti. E, ben ne yaptım? Dün arkadaşlar gitmeden önce de meyvelerim vardı dolapla. E, çürümeye durmuşlar ve o gün dükkana da gittiğimde kayısı indirimdeydi. O da hani böyle biraz şey olmaya başlayınca aldım. Ne yaptım? Reçel yaptım tabii ki. Dün e, şekerledim. E, kayısı var, nektarin var, bir de kiraz vardı biraz evde. Çünkü biraz çürümeye durmuş arkadaşlar. Ben de ne yaptım? Dün şeker hani şekere koydum. Zaten reçelleri biliyorsunuz nasıl olduğunu ben birkaç kere de paylaşmıştım. O yüzden size çekmedim. Şöyle göstereyim size. Soğumaya bıraktım. Çünkü demden kaynattım. Bu kayısı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle ben bıraktım top top. Şu da nektarin. Bu da birazcık e, kirazım vardı. Dedim olsun kahvaltıda yenir. Hani çürümektense, çöpe gitmektense arkadaşlar hani e, yapayım dedim. Kirazı dedim hani e, kahvaltıda yeriz dedim. Öbürlerini de e, biraz soğusunlar. Onları böyle şey camlara koyuyorum arkadaşlar. Ben böyle atmıyorum. Bunları biriktiriyorum. Çünkü e, yazın da hatta e, domates konserveleri yapacağım. Hani e, melemen konserveleri yapacağım. Hem melemen ayrı hem de domates için konserve ayrı. Kışa hazırlık yapacağım arkadaşlar. Çünkü daha domatesler hani tam değil. O yüzden daha başlamadım. E, artık herhalde annemlere bir gidip gelince herhalde bir tam olur. E, bir gün biraz hava şey güneş bir açıyor kapatıyor. O yüzden ışık da şey yapıyor. E, kayısı reçelinden biraz annemlere de götüreceğim. Çünkü babam seviyor arkadaşlar. Onlara da ayıracağım. Ve bir de ne yaptım? Balkonumdan maydanozlarımı topladım arkadaşlar. Bakar mısınız? Mis gibi taze. Birkaç tanesini böyle yemek için hani ayıracağım. Gerisini de doğrayacağım. Buzluğuma atacağım. Arkadaşlar ben genellikle ne yapıyorum? Ee, kışa hani hazırlık yapıyorum. Buzluğuma koyuyorum. Benim yatak odamda biliyorsunuz ki bir tane daha buzluğum var büyük. Hani kış için hazırlıyorum çünkü her şey çok pahalı. Ee, hele bu sene gerçekten daha pahalı. O yüzden ne yapıyorum? Hani her sene hazırlıyorum aslında ben. Hani patlıcanlardan da alıyorum. Böyle karnıyarık şekilde hani fırında közleyip hani patlıcanları hani karnıyarık şeklinde yapıp buzluğa atıyorum, donduruyorum. Hani kışa hazırlıklarımı yapıyorum. Ee, birazdan bunlar sadece soğusun, bir konserveleyeceğim. Yiğit. <laughs> Yiğit babasını aslında kaldırmak istiyor arkadaşlar. Ama ben odayı kilitledim ki kaldırmasın diye. Süleyman çünkü çalıştı. Değil mi anneciğim? Hı? Evet. Aslında o dışarı istiyordu arkadaşlar, daha çok erken. Herkes yatıyor ve daha serin.
Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hava bir türlü ısınmadı. O yüzden de e, daha inmeyeceğiz. Ben sadece birkaç bir şey hazırladım aşağı içinde. Hani e, birazdan bahçede oluruz gene. Hani bahçeye ineriz. Bir gün onları size gene çekerim. Hani bahçede birazcık birkaç işim daha var. Onları da yapmak istiyorum. Ee, bir gün böyle olur arkadaşlar inşallah. Ben şimdi bunları kaldıracağım. Ondan sonra kahvaltımızı hazırlarım. Çünkü Süleyman da birazdan uyanır. Ee, kendime de böyle bir şeyler açtım. Hani hem e, işimi yapıyorum hem de bakıyorum. Çamaşırlarımı falan kurumuş. Onları topladım balkondan. Şu beyazlarımı da yıkıyorum. Onları da asacağım. Ondan sonra arkadaşlar size şöyle gene göstereyim mi? Domatesleri falan gerçekten çok güzel olmuş. Ee, çok güzel de boy atmışlar arkadaşlar. Ama bunları gitmeden önce e, şey yapacağım arkadaşlar, bağlayacağım. Şunlar benim biliyorsunuz ki gece ışıklarım. Hani yanıyor. Bunları bir de ben aslında neden taktım biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında takmazdım da her sene bizim e, şey geliyor, kuş geliyor, yuva yapıyor. Aslında güzel bir şey tabii ki, bereketli şeydir. Ama çok pis oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle bunları takmıştım. Biberlerim daha, soğanlarım da bakın daha mini mini. Soğanlarımı ah, kırdım bir tanesini, görüyor musunuz? <laughs> O yüzden hani onları e, öyle yaptım. Şimdi ne yaparız? Biliyorsunuz biraz da balkonumu değiştirdim arkadaşlar. Çamaşırlığı bu tarafa aldım. Hani dolabı bu tarafa aldım. Çünkü e, güneş hani buraya değiyor. O yüzden dedim hani böyle yaptım. Şimdi ben kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra gene görüşürüz inşallah. Öyle diyelim değil mi?
Evet arkadaşlar, şöyle size göstereyim. Mutfağımın temizliğini bitirdim. Yani bayrama mutfak hazır. Ne yaptım? İçlerini değiştirdim. Şuraya şöyle pasta hani yaptığım malzemelerimi koydum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada çay falan var. İşte un falan. Hani onları buraya aldım. Benim bu gömme dolaplarım iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle pasta kaplarım var. Ve termoslarımı hani yukarı aldım. Ee, benim ne iyi oluyor? Bu gömme dolaplarım iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle. Sonrasında ne yaptım? Tabaklarımı da buraya aldım. Daha düzenli ve daha iyi duruyor arkadaşlar. Böyle daha çok hoşuma gitti. Onları buraya aldım. Hani bu şekilde. Burası zaten aynı kahve köşem. Ee, burası da ayrı kaldı. O arada biz ne yaptık? Bir de Yiğit kek yaptı arkadaşlar. Ee, şurası köşem de aynı kaldı ama her yeri temizledim. Ee, burada da kutularım var. Tencerelerimi de arkadaşlar, şu benim makinemin burada şey var. Yiğit de duşta olduğu için. Hani burada e, tencerelerimi buraya aldım. Buraya da hani böyle silekserimi falan koydum. E, bu gömme dolaplarım arkadaşlar benim iyi oluyor. Gerçekten de. Yani bu şekilde lavabomu falan oraları her yeri temizledim. Masa çevireyim kendime doğru. Masa altlarımı falan da her yeri temizledim arkadaşlar. Sadece bir camlarım falan kaldı. Bir de dolabın dışını hani temizlemem lazım.
Bir de yerleri süpüreceğim. Ee, çünkü e, Yiğit duşa girdi. Ee, <laughs> o yüzden dedim hadi seni önce banyo ettireyim. Ondan sonra dedim evi süpürürüm. Çünkü saat şu an sekiz arkadaşlar. Onun uyku saati geliyor. Bugün bayağı bir mutfağımı dipten köşeden bitirdim arkadaşlar. Yani bayrama dedim hani temiz olsun. İnşallah yarın yetiştirebilirsem e, oturma odasını yapacağım. Sonra Yiğit'in odasını ve yatak odasını, her gün bir odayı yapacağım arkadaşlar. Çünkü dipten köşeden temizlemek istedim. O yüzden e, bir günlük bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah vlogumu beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir günlük bu kadar olsun diyelim. Ee, şimdi Yiğit'i duştan çıkarırım. Ondan sonra da onu yatırırım. Gerçi o kendi yatıyor zaten. Ee, ben de bir şeyler yerim. Daha bir şey yemedim arkadaşlar. Hafif bir şeyler atıştıracağım. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Ee, yarın görüşürüz inşallah.